Evet arkadaşlar, şimdi 104 109 paketi açma şey yapacağız. İnşallah 109 gelir arkadaşlar. Gözümü kapattım. Açtım. 105 geldi arkadaşlar. Olsun. Şimdi ikinci pakete. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci paketteyiz. İkinci paketi de açıyoruz. İnşallah 109 gelir. Bu sefer gözümü kapatmıyor. Hadi. Fransa. Meo. Ne geliyor? 103. Kötü. Olsun arkadaşlar. Arkadaşlar, ikinci hesaba geldik şimdi. Burada bütün oyuncularımı veriyorum sizin için. Arkadaşlar. Aslında böyle kadrom ama vereceğim. Muslera'yı alacağız. Çok şey yapamayacağız arkadaşlar. Sadece bir devre şunu Muslera'yı alacağız arkadaşlar. Bunları koydum. Bunu da koyacağım arkadaşlar. Açık mı? Açık. Evet. Aldık arkadaşlar. Ve 108 Muslera arkadaşlar. Siz de almayı düşünüyoruz.
Konuş artık.
Ve Muslera. İyi arkadaşlar. Şimdi bunu kaleye koyalım. Ve Muslera'ya bunlara basalım arkadaşlar. Hadi. Oldu mu? Oldu arkadaşlar. Basalım. Tamam, su önleyici de yapalım. Onayla. Otomatik kur diyelim arkadaşlar. Böyle arkadaşlar.